Nasılsın amcam, iyi misin? Hoş. <laughs> ben <de> seni <sana> öpüyorum. <laughs> Sağ olasın. <laughs> Allah Merhaba emanet olun. Allah'a Nasılsın, hoş iyi misin? <laughs> i̇yi <sizinle>. Sağ olasın, merhabalar. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileynâ ya ilahel alemin okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı bu vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye edik sen ihlallah ya Rabbi Ya ilahel alemin ondan hasıl olan sevabı bu aileden ahirete göç eden bu vatan uğruna canını feda etmiş şehidimizin de ruhuna ayrı ayrı hediye edik haberdar eyle ya Rabbi Bilmem sağlık hocam. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet etsin.